Fireworks'te herhangi bir bitmap resmi düzenlemenin başka yolları da var. Şimdi kullanacağımız araç kement aracı ya da lasso aracı. Bu aracı kullanmak için öncelikle dosyalarımdan zarf resmini açıyorum. Zarf nokta jpeg dosyası. Evet, bu gördüğünüz birden fazla zarfın bir arada bulunduğu bir resim dosyası. Burada yapmak istediğimiz şey bu zarfların içerisinden bir tanesini kesip yeni bir dokümanın içine koymak. Özellikle bu tür detaylarda çalışırken yakın çalışmakta yarar var. Bu sebeple zoom aracını, yani büyüteç aracını tıklıyorum ve mouse'umun sol butonuna basılı tutarak çalışmak istediğim alanın etrafında bir dikdörtgen çiziyorum. Böylelikle Fireworks beni çizdiğim dikdörtgen boyutuna kadar yaklaştırıyor. Tekrar eski boyuta geri dönmek istersem iki şekilde bunu yapabilirim. Birincisi, sağ alttaki boyutlandırma seçeneğinden istediğim ilgili boyutu seçebilirim. Ya da büyüteç aracının üzerine çift tıklayarak tekrar yüzde yüz boyutuna geri dönebilirim. Aynı şekilde eğer el aracının üzerine çift tıklarsanız Fireworks resminizi sizin ekranınızın içinde sığabileceği en uygun boyuta kadar büyütür. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Fireworks'te mümkün olduğu kadar özellikle yaklaşmanız gerekmiyorsa yüzde yüz boyutta çalışmanızda yarar var. Evet, şu anda e, kırpmak istediğim bölümü ya da almak istediğim bölümü zoomlamış durumdayım, yaklaşmış durumdayım. Bu alanı kement aracı yardımıyla seçeceğim. Kement aracı yine e, menümüzde bulunan bitmap grubunun içinde yer alıyor. Kement aracını seçmek için bir kere tıklamamız yeterli. Kement aracının iki çeşidi var. Bir tanesi poligon, çek, çokgen. Bir tanesi ise daha serbest çizim yapmanızı sağlayan lassa tool. İkinci araç türünü ortaya çıkartabilmek için yapmanız gereken menünün butonunun üzerinde uzun süre basılı tutmanız mouse'unuzu. Bunu yaptığınız zaman bu aracın yardımcı aracı olan aracı da göreceksiniz. Fireworks'te bütün butonların e, ikinci araçları yok. İkinci araçları olan butonlar altlarında siyah bir üçgenle ifade ediliyorlar. Altında siyah üçgen ikonu gördüğünüz butonların üzerine tıkladığınız zaman, basılı tuttuğunuz zaman mouse'unuzu ikinci araçları görme şansınız var. Ben Polygon Lasso aracını seçiyorum ve bu zarfın etrafında bir dikdörtgen çiziyorum. Evet, dikdörtgeni kapattığınız anda kement aracının yanında bir tane siyah kare göreceksiniz. Bu kapanışı tamamladığınız manasına geliyor. Bu noktayı gördüğünüz anda tıklayarak seçiminizi bitirebilirsiniz. Bir sonraki adımda seçimimizi yeni bir dosyanın içine kopyalayacağız.